1948 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyoruz. Ben Karius'u evlat edineceğim. Ne bileyim, çocuk daha tatlı geldi bana diğer kıza göre. Anlı galiba arkadaşlar. Baloncuklar falan diyor çocuk. Şöyle bir iyice yıkayalım da kiripası her şey çıksın. Hepinize merhaba arkadaşlar. My Child Lebensborn hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyunun konusunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Öyle güzel diye duydum, oynamak istedim ve işte karşınızdayım zaten. Haydi başlayalım o zaman. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuran Norveç Alman tarafından işgal edildi 1940. 1945 İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor. Tamam, devam edelim. 1945 5 yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. Tamamdır. Başka ne varmış? 1948 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. He. Bakalım kimi evlat edineceğiz. Kailus'la ilgilendiğin için teşekkürler. O burada kalamaz. Kailus'u evlat edin. Tamam. Başka var mı? Karin ile ilgilendiğin için teşekkürler. O burada kalamaz. Karin'i evlat edin. Arkadaşlar ben Karius'u evlat edineceğim. Ne bileyim, çocuk daha tatlı geldi bana diğer kıza göre. Karius'u evlat edine bastım arkadaşlar. 1951 çocuğumuzun doğum günü galiba arkadaşlar. Yaklaşıyor. Tamamdır. Yükleniyor geldi. Şimdi başlayacağız galiba arkadaşlar oyunumuza. Evet, geldi Kalius. Eve geldim. Merhaba, Live ile eğlendiniz mi? Selam Kalius. Live sana iyi davrandı mı? Geç oluyor. Hadi seni yatmaya hazırlayalım. İkinciyi seçeceğim arkadaşlar. Evet, çok eğlendik. Live benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Tamam, iyidir. Orada bir hazine olabilir gibi duruyor. Gerçek bir hazine. Aynen aynen. Sonra yağmur yağmaya başladı. Tamam. Ama yine de hazinemizi koruduk. Lan ne hazinesinden bahsediyorsun? Sabırla dinle, ne kadar cesur ama geç oluyor. Sabırla dinleye basacağım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Ve sonra tamam. Ağaç kütüğünün boş olduğunu <laughs> öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Aynen aynen, bak koydular. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Tamam, edin. Bu çok aman tanrım, bu harika. Bu çok hoşgörülü. Live ile eğlenmişsin. Birinciye bastım arkadaşlar. Evet, muhteşemdi dedi o da. Ha, biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı dedi. Tamam. Mevcut zaman birimlerinizi harcayarak gün boyunca ilerleyin. Bazı eylemlerin gerçekleştirilmesi zaman alır. Zaman birimi sol üst gösterilir. Zaman birimi simgesine basarak zamanı bir birim ilerletilir. Tamamdır.
Ama bunu görmelisin. Neyi görmeliyiz? Bak, Live yarınki doğum günüm için bana bir hediye aldı. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Arkadaşlar bence şimdi açmasın. Hayır, doğum gününe kadar bekle. Sanırım Live beklemeni isterdi. Ah, neden olmasın, tabii açabilirsin. İkinciyi seçtim arkadaşlar. Sanırım haklısın dedi o da. Ne olduğunu merak ediyorum filan dedi. Mektup geldi basmak için. Zarfa basın, bu zamana mal olmaz. Tamam. Açalım mektubumuzu, bakalım neymiş. Mahalle konseyi çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Tamam. Mahalle konseyi de şey demiş arkadaşlar. Kedi için önlem alın falan diyor o da. Tamam, ne yapacağız şimdi buna? Yetişkin şeyleri işte falan filan diyor. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Tamam. Küvet banyodadır. Kalyusu kıyafetlerini temizle ama bir zaman birimine mal olur. Bir şey olmaz. Gidip banyo yaptıralım arkadaşlar çocuğa. Evet. Tıklayayım şuna. Tamam. Nasıl yapacağız bunu banyo? Ha şurada küvet varmış <laughs> arkadaşlar, görmedim onu. Küvete bastım şimdi. Tamam. Şuradaki şeyle mi yapacağız? Ha, tamam. Evet, yıkandı galiba arkadaşlar. Baloncuklar falan diyor çocuk. Şöyle bir iyice yıkayalım da. Kiripası her şey çıksın. Tamam. Yemek vakti gelmedi mi? Mutfakta yiyecek bulun. Kalyus bir zaman birimi boyunca istediği kadar yiyebilir. Tamam. Götürüp yemeğini de yedirelim. Bastım şöyle. Otur bakalım masaya. Tamam, ne varmış? Peynirli ekmek var, bir de çorba mı o? Öyle bir şey var arkadaşlar. Şu peynirli ekmeği bir ye ilk önce. Tamam. Biraz daha alabilir miyim lütfen? Tamam, biraz da şundan al. Tamamdır arkadaşlar, yemeği de fullendi. Ne diyor şimdi? Esneme artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Tamam. Şimdi çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olabilir. Onu yatağına da götürelim arkadaşlar. İyice bir uyusun. Burada diyor Kalyus'u okşa rahatlığını artıracak falan diyor arkadaşlar. Götürelim şimdi onu yatağına. Tamam, bas şöyle yatağa. Tekrar bas. Tamam. Hemen uyumak istiyorum. Böylece bir şey olabilir. Büyümüş olacağım falan diyor arkadaşlar. Doğum gününde bana 3 tane hediye aldı diyor arkadaşlar. O live arkadaşı var ya. Ne ne varmış? Sen de güzel hediye alacaksın, merak etme. Tamam, birinciyi seçtim arkadaşlar. Yaşasın, sabırsızlanıyorum falan dedi o da.
Tamam. Çalışma odası, topladığım mektuplar, belgeler ve resimler çalışma odasında bulunabilir. Tamam. Neredeymiş çalışma odası? Bir basalım şöyle. Sağ alttan bas şöyle. Lan bassana, yine telefon kafayı yedi arkadaşlar. Tamam, bastık şöyle. Mektuplar ve gazeteler zamanla birleşebilir. Bir oturuşta çok sayıda okumak yalnızca bir birim zamana mal olur. Geri dönüşüm, bir de geri dönüşüm tepsisi dolduğunda boşaltın falan diyor arkadaşlar. Şu büyüteçle şunu bir şey yapalım arkadaşlar. Gizemli yerlerini şöyle bir şey inceleyelim şöyle. Tam bir açılsın. Ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililer bu temel öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda ölçüde gelire ihtiyaç var. Ancak ürünün kendisi de öyle. Tamam. Günü bitirmeye hazır olduğunda Carlos'un yatak odasına gidin ve ışığı kapatmak için lambaya dokunun. Tamamdır, gidelim hemen arkadaşlar. Bastık şöyle lambasına da. 18 Ağustos Cumartesi, tamam. Günaydın. Carlos'un yüzünü yıkayarak bir şeyler yap dedi. Hemen geçtim onu arkadaşlar. Yıkayalım hemen yüzünü. Şöyle. İyice şöyle bir yıkayalım. Nefesi kesilerek bugün benim doğum günüm falan, büyüdüm mü falan diyor. Artık 7 yaşındayım, farklı görünüyor muyum? Bence abarttın sence iyice. Saçmalama, bir gecede değişemezsin. Onu <laughs> diyeceğim arkadaşlar. Sert olmaz mı ya? Seçelim ya, bir şey olmaz, ne olacak? Seçeyim mi? Seçtim vallahi, bir şey olmaz. <laughs> Lan çocuk üzüldü ya. Keşke seçmeseydim. Neyse, seçtik artık. Live'ın bana doğum günü mektubu falan var. Gidip bakmalıyız falan dedi. Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Neredeymiş? Odasındaymış. Bastım. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Live not, dün bir trole dokundum. Live'den bir mektup geldi. Nefesi kesilerek gerçekten bir troll görmüş. Keşke bugün her gün live ile oynayabilsem ama teyzesini ziyarete gitti falan diyor arkadaşlar. Tamam. Live'ın hediyesini unutuyordum, şimdi açabilirim falan dedi. Vay canına, bu bir top, benim topum, onunla oynayabilir miyiz? Topu Carlos'a atmak için dokunun. Carlos ile oynamak bir zaman birimine mal olur. Oynayalım arkadaşlar. Çocuk sonuçta, bir zamanımız da gitsin, ne olacak? Doğum günü çocuğu için tabi. Tamam, atalım şöyle topu ona. Attık şöyle. O da attı. Tekrar atalım arkadaşlar. Biraz oynayalım. Zaten bayağı uzun da oldu video.
Tamam. Arkadaşlar, bence bugünlük de bu kadar yeter. Zaten bayağı uzun oldu video. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle güzel oyunların devamının gelmesi için videoya like atıp kanala da abone olursan sen ben çok sevinirim. Hem de böyle serilerin devamını getiririm. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Artık diğer videolarda görüşmek dileğiyle.